Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar her zaman istediğiniz o One Man Squad geliyor. Hem de Avrupa sıralamasında sıra 8'deyim ve tek başıma atladım adamı. Güzel de bir maç oldu. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Kardeşim birazcık bekle, birazcık bekle. Geleceğim. Bir çanta lazım bana. Evet. Kardeşim biraz sakin. Bak. Solo squad'ı zaten korkutma bir de bizi. <laughs> Ne bu? Ay ulan korktum ya. Scope aslında işe yarardı yine de ya burada. Herkes yere atmış bak bak kardeşim scope olsa keşke ya. Ah be 8x takamıyoruz işte. Biliyor musun? Niye 2x attım? Yine de bir şey vardı bence.
Nope.
Ay. Kaç kişiler acaba? Bunlar daha fazla değil mi sayı olarak? Sanki biri var ya beni arkalıyor ama. Ah be! Canım yandı. Anladılar sanki planımızı ha.
Neyse. Bizim aracımız yoktu. Kimmiş ha? Ben bunları 3 falan sanıyordum. Tekerimi mi aldınız? Hain insanlar. Hadi bakalım. Bir buggy geliyor. Yukarı çıkacaklar gibi. Oh, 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 oh. Tepeye çıktı. Ah be. Lan nereden geldi bunlar ya?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Allah Allah. Mermi bitti ya. Bak onları da lootlayamadım ha. McLaren getirmiş. Acaba McLaren bilerek getirdiler mi? Yo. Buradalar. Hadi bakayım. <laughs> Ya ben loot alamadım ya. Şu McLaren'ı bir götürelim. Abi nasıl doldu hemen orası öyle ya? Anlamadım ha. Kicks. <laughs> Kardeşim demin seni attım, kusura bakma ya. Allah bu kadar işe yarayacağını bilmiyordum. Kasıyor, hadi bakayım. Lan mermi bitti. Ya. Aha. Girin birbirinize hadi bakayım. Ben karlı çıkacağım buradan. Ah be. Bunu yapmayacaktık galiba.
Sonuncu oradaydı. Sağdakiler ne oldu ya? Adamın adı Botçuk mu? Finish. Ya siz yaşıyor musunuz?
Nope.
Baygın. Oy kristal. Çocuk zıplaya zıplaya geliyor. Sakın arkadaşını uyandırma. Kardeşim benim. Evet. Evet. Kristalleri bunlar toplamış. Bulduk arkadaşlar. Neler neler çıktı ya. Bu nedir ya? Ya benim var ya içeriye stok yapmam lazım şu an. Güdümler. Gitmeniz lazım. Bana kristal lazım çünkü. Topladık gibi ya. Vallahi bu kadar yeter arkadaşlar. Daha ne alacağım bilmiyorum. Şunu at bakayım. Alınacak başka bir şey var mı? M24 abi olsun ya. Tekim. Full rush oynamayayım. Kilimizi aldık zaten, değil mi? McLaren Yekin. Hadi bakalım. Umarım yerimi bilen yoktur. Ve çok kasıyor. Aşırı bir kasma var. Hadi bakalım. Let's go! Let's go, let's go!
2 hours later.
Ah! Kör oldum. Evet, adam gitti. Neyse. Orada aslında bir M24 denemem gerekiyordu ya. Ona da atılırdı. Neyse gidiyormuş gibi yapalım o zaman. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Baygınlığı uyandırmaya gelirsin artık.
Şu an kesin gittim bu arada ben. O hiç göstermiyor. Takım arkadaşı umudunu kesti sanki ha. Sis atmış. O da arkadaşına da değil ha. Ya bu nasıl takım ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bari sisi denk getirseydin. Hain insan, nereye kaçtın? Gel gel gel, buraya doğru gel de lootuna bakalım. Neyse. Kardeşim senin için yapılabilecek çok bir şey yok ya. Ah be. Evet. Ay dolu. Bak hele, benden haberin yok mu? Oy sayıya bak, 28 kişi. Lan oha, hangi birine bakayım?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Motor mu lan o? Kardeşim yani oraya kristal ve sis çok fazla gider ya. Ya girerim, alttan yaklaşırım da alttaki evde kimse var mı? Alt fury'de. Bir de arkamdan ateş eden bir kardeşimiz vardı. Seni alayım ya. Giremeyeceksin ki. Gel gitti ha, ben diyeyim. Ver. Oo çok güzel. Finish, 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 finish. Oo bak bak. Ne yapıyor? Biraz sabırsız biri. Evet. Ben de gidecektim zaten. Kendinize iyi bakın. Bir yerimizi unutturalım. Buradan sesimizi verdik. 4 orada. Benim onların dışında bir de ikili var. Baksana ya, çok fazla mesafe var.
Surprise.
Tamam, bir adamı eksilttik. Hemen bir yer değişikliği daha yapalım.
Evet, burası alan gibi gözüküyor. Diğer iki kişiye karşı ne yapabiliriz bilmiyorum ya. Onlar sıkıntı yaratacak gibi. Bir üçlüyü biliyoruz, hadi bakalım. Diğer ikili kafa attınız onlara. Hadi kardeşim. Atın kafayı oraya ya. Oo. Kaçırmasaydık iyiydi. Birazdan alan verdiğinde arkamız temiz olacak. Tam alanın dibinde olacağım. Bu iyi. Kardeşim. Kardeşim. Aha. Ya. Bir badin var. O çatıdan inmen lazım ya. Ben nereye bakıyorum? Heh. O çatıdan inmesi gerekiyor. Alan onlarda değil aslında ya. Ben geçsem mi alana? Bir tur atılır. Ay yapma bunu. Bunu yapma. Açıkta yatan var mı? Yok. Aha. Bunlar da almış. Yapma şunu. Al abimi. Finish, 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 finish. Onları vuranlar evde olabilir mi? Ben o kadar gitmeyeceğim tabii. Ama görebileceğim bir pozisyon olması gerekiyor. Oh man. Sıra 8. 18 kill win.
12 puan. Bayağı iyi değil mi? Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.